Gerçek cevap ne? Gerçek cevap Cenab-ı Hakk'ın şu anlatımında saklı. Hak Teâlâ buyurdu ki, bu alemi yaratmadan, biz insanların içinde bulunduğu bu alemi yaratmadan evvel, gökler ve yer ve her şey Cenab-ı Hakk'ın birebir emrinde ve onlar Cenab-ı Hakk'ı görüyorlar zaten. Bizim Richard'ın dediği gibi bir ortam orası. Melekler orta yerdeler, Cenab-ı Hakk'ın gücü, azameti, sistem bütün azametiyle ortada yani. Dolayısıyla da her varlık Cenab-ı Hakk'ın kahrı altında. Yani otur otur, kalk kalk, gel gel, git git. Tam Richard'ın istediği gibi. Mesela Cenab-ı Hak örnek veriyor. Diyor ki göklere ve yere seslendik. İ'tiya tav'an ev kerha, gelin diye. İster gönüllü, ister gönülsüz. Kâleta, gökler ve yer dediler ki, eteyna, geldik ya Rabbi. Sadece geldik dememişler. Eteyna ta'i'in, gönüllü geldik ya Rabbi. Yani gelmek zorundaydık, o yüzden geldik ama sanma ki gönülsüz geldik. Biz gönüllü geldik. Sen emredersin de bir içimizden gelerek seve seve yaptık ya Rabbi. Hani bir adamın zaten görevi oluyor. Görevi olduğu için yapıyor. Siz bir de teşekkür edince görevimiz abi diyor. Hani zaten yapacaktık diyor. Teşekküre gerek yok yani. Hani ekstradan yapmadım gibi. Adamın babası mesela babasına diyor ki babam olduğun için diyor bu dediklerini yapıyorum. Hani babam olmasan seni adam yerine bile koymam der gibi. Ha babam olduğun için. Demek istiyor ki hani sevgiyle, gönüllü, isteyerek yapmıyorum. Aramızda baba oğul veya baba kız ilişkisi var. Bunun getirdiği bir zorunluluk var ve bundan ötürü yapıyorum. Şimdi bu dağlar taşlar Cenab-ı Hakk'a ya Rabbi Rabbimiz olduğun için mecburen yapıyor değiliz. Biz gönüllü, istekli, hevesliyiz. Cenab-ı Hak onların gönüllü geldik ya Rabbi demesiyle alakalı bir şey söylemedi. Yani onaylayıp evet gönüllüydüler yahut onaylamayıp ya bir kısımları gönülsüzdüler bir kısımları gönüllüydüler bir şey demedi. Fakat başka bir yerde Cenab-ı Hak aynı göklere ve yere emaneti arz ettiğini söyledi. Richard'ın sorusunun cevabı emanetin içinde saklı. Emanet ne? Emanet özel açılan bir alanda, izole bir alan. Bu alanda Cenab-ı Hak gel dediğinde gelmeyebilecek kadar o varlığın kendisini serbest hissettiği bir ortam burası.
Yani öyle bir serbestlik açacak ki Cenab-ı Hak yine gel diyecek ama gönüllü olanlar gelecek, sevgisiyle gelecek, istekli olanlar gelecek, kerhen olan yani gönülsüz olanlar kendilerini gelmeyecek kadar, gelmeyebilecek kadar serbest hissedecek. Bilirsiniz vakum oluşturmak zordur, aranızda teknik elemanlar vardır. Yani her tarafı saran atmosfer basıncına rağmen vakum oluşturmak sıkıntılı bir iştir. Ben çocukken ya diyordum bunun şimdi havasını çekiyorum ya, içeriye de buradan hava bırakmıyorum, müsaade etmiyorum. Parm- parmağımın içine gömülüyordu neredeyse orası. Böyle orası havasız ortam diyordum yani. Vakumu az çok kestirebiliyordum, küçük yaşlardayım. Ama zorluğundan eminim. Şimdi alemlerin Rabbinin hükmünün her yerde full olduğu bir alem düşünün. Bu alemde böyle bir vakum gibi bir ortam oluşturulacak. Serbestlik alanı açılacak. Cenab-ı Hakk'ın buyruğunun doğrudan herkesi zora, zorunlu tuttuğu bir alan değil de ser, özel olarak bizatihi Cenab-ı Hakk'ın muradı olarak ama bir süreliğine o kişilere imkan alanı açılacak. Böylece gönüllü geldik diyenlerin gerçekten gönüllü olanları ispatı vücud eyleyecekler, gönülsüz olanlar dökülecek. Allah hikmet sahibi bir kudret. Yaptığı her işi hikmetle yapan bir kudret. Birileri yanına ben seni çok seviyorum diye yanaşmak isteyince öyle hemen buyur etmedi. Anlamlı bir geçiş süreci tayin etti. Öyle olacak ki bir gün birilerini Cenab-ı Hak katında kıymetlendirdiğinde bunlar bizden niye daha kıymetli dediğimizde anlamlı bir cevabı olacak bunun. Cenab-ı Hak ile gönüllü, sevecen, istekli sevgi ilişkisi içerisine girmişler. Buradan anla ki sevgi öyle bir bağ, öyle özel bir bağ ki şu gördüğün alemin serbestlik ortamı bunun oluşabilmesi için tayin edilmiş. Çünkü zorla sevgi olmuyor. Zoraki böyle bir güzellik yer yok. Cenab-ı Hak bizatihi kendi kudreti bu, bu gayb dediğimiz ortamın görünüründe değil. Yani insanlar baktıklarında Cenab-ı Hakk'ı doğrudan görmüyorlar. Çünkü doğrudan görünce böyle doğrudan baskısı ve nüfuzu oluşur. Melekleri bile doğrudan görülse baskısı ve nüfuzu oluşur. Yani böyle ufuklarda hep melekler öğlen ezanlarını okuyorlar, sabah ezanlarını başka melekler. Böyle ellerinde kayıtlar, Ahmet geliyor, Mehmet geliyor, tutuyorlar ve biz de bunları görüyoruz. Ama bunlar demin söylediğim gibi varlar fakat biz görmüyoruz.
Ortamın serbestliği oluşturulmuş. Peki ortamın serbestliği ama bu kez de insanı görmediği ve var olup olmadığından emin olmadığı bir şeye davet edeceksin. Bunun zorluğu nasıl aşılıyor? Akletmek nimetiyle dolaylı ayetler üzerinden anlaması sağlanmak suretiyle burası güvence altına alınmış. Yani Cenab-ı Hak senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Bunu güvence altına almış. Dış dünyadan ayet ayet göstereceğiz. Kendi içlerinden olan süreçlerde de ayetlerimizi göstereceğiz. Allah Azze ve Celle'nin varlığının kesin kes açık hak olduğu o kişinin katında besbelli oluncaya kadar bunu sağladığını söylüyor Cenab-ı Hak. Ve bunu bizde sağladığını söylüyor. Şimdi kendimiz bunun deneyi durumundayız. Eğer belirgin bir biçimde, kesin bir biçimde kul içerisinde bunu gerçekleştiriyorsa, Ya Rabbi bu kadar adam var, hepsinde gerçekleştirebilecek misin? اَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. Ayet böyle bitiyor. Allah kafi değil mi? Her şeye şahit olan Cenab-ı Hak. Bunu herkes de yapıyor. Ben ve siz hepimiz kapalı kutuyuz. Başkalarından asla yüzde yüz emin olamayabilirsiniz. Ama kendinizden eminseniz ve içinizde şu aleme baktığınızda, bu hayat yolculuğunda Cenab-ı Hak bunu sizde gerçekleştirdiyse, ben de gerçekleştirdi. Kendi kendinizi yalanlamaya, kendi kendinizi ihlal etmeye kalkmayın diyebiliyoruz en fazla küfrü seçen kişiye. Adam bende oluşmadı bu durum diyor. E bende oluştu, o zaman sen öylece dur, ben de böylece durayım. Kur'an'da çok böyle ayetler var. قُلْ اِنْتَظِرُوا اِنَّا مَعَكُمْ مُنْتَظِرُونَ. Daha fazla ileri adım atıp karşı tarafı deşifre edemiyoruz. Bekleşelim o zaman. Bekleyelim. Allah'ın huzuruna çıktığımızda o kara kutularımızı dışarı çıkaracak.